Hepimiz cildimizin daha iyi görünmesini istiyoruz. Ama bazen bu istekle cildimize aslında zarar veriyoruz. A H, B H gibi içerikler de buna en iyi örnek. A H, B H ya da glikolik asit gibi maddeler cildin üst tabakasını soyarak hücre yenilenmesini hızlandırabilir. Eskiden bu içerikler sadece doktorlar tarafından kimyasal peeling amacıyla kullanılırdı. Yani aslında bunlar birer tedavi edici maddeydi. Kozmetik değil. Ama şimdi pek çok kişi bu ürünleri evde, her gün hiçbir cilt değerlendirmesi yapılmadan kullanıyor. Bu da özellikle genç ciltlerde ciddi sorunlara yol açabiliyor. Çünkü genç ciltte bariyer zaten aktiftir. Gereksiz yere asit kullanmak kızarıklık, yanma, soyulma, sivilce artışı ve leke riskine neden olabilir. Üstelik bu ürünler güneş hassasiyetini de arttırır ve güneş koruyucu olmadan kullanıldığında cilt daha fazla zarar görebilir. Peki neden bu içerikler bu kadar çok insan tarafından kullanılıyor? Çünkü parlak cilt ve kusursuz görünüm vaatleri çok çekici. Ama cilt sadece pürüzsüzlükten ibaret değil. Cildine bilimle, sevgiyle yaklaş. Her şey senin iyiliğini düşünmüyor olabilir. Gerçekçi gençler gerçekçi ciltlerle büyür.